Bir çalı sesi geliyor sanki Ömer, senin sağdan geliyor mu?
Hayır.
Tezgah lan bu.
Aa, aşağıdalar.
Nerede?
Hemen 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 solda.
Konum at lan. Şeyde, sol tarafta mı?
Geliyor geliyor zaten geliyor.
Gördün. Kayanın arkasında.
Bir sakin ol. Dur.
Ben hastanenin arkasından da ses alıyorum.
Biri gitti. Sağda kaldı diğeri. Güzel attım bombayı. Sağ çıktı. Orman şeyin üstüne.
Ses veriyor.
Görüyor mu?
Geliyor galiba.
Orman...
Arkada mı?
O...
Gösterme gösterme.
Çalı, çalı sesi mi veriyor?
Boğuluyor.
Şeyin arkasına sıkıştı.
Vurun artık.
Ama bak ya, bir kafasını kaldırmadı ya. Bir sürü mermi attım onun yüzünden.
Bayıldı mı direkt mi öldü?
Direkt öldü.
Ne oluyor?
Bot bot.
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Tamam ma- maç bitti ya.
Maç doksan dakika, top yuvarlak.
Kapının orada çatışıyorlar. Bence üstten bakalım bunlara. Kapıyı darlıyorlar. Bunlar bot.
Sesler ne lan? Ha, ölmemiş.
Kapı da açık ağzına kadar.
Aa, kırmızı geldi lan. Ne alaka?
Nerede?
Buradan.
Kasa mı normal mi?
Yo, şundan geldi.
Ha.
Vay amına.
Ne alaka lan?
Aldım lan. Kanka şimdi bir arattırsana şeyi, radarı.
Ha siktir. Ben onu kullandım ya.
Sen de az önce... Ben nereye kullandım be?
Ne bileyim öyle baktım işe yaramaz diye. Şuraya baktım.
Yok yok, biri daha var. Lan çok güzel aldım birini. Bu gerçek, bir tane daha var.
Geliyorum desteğe.
Geliyoruz.
Bu bot sesi. Ya bize bir tane şey lazım ya. Burada adam olup olmadığını anlamak için. Şu dışarıdaki arka taraftaki şeylere bir arasana.
Bak bakıyorum. Bağırdı mı?
Bot vardı ama.
Dur bakalım.
Riskli.
Ya risk benim göbek adım ya. Ben şimdi sızıyorum böyle.
Ananı çekil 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 çekil.
Varmış.
Gitti.
Adam var.
Bomba salladım.
Girdi girdi buraya girdi. Arkanda.
Tamam. Aldım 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 aldım.
Kaldır beni, kaldır beni. Ulan nasıl nasıl ekip oyunu yaptık?
Sakin. Sakin bro.
Hey adamım. Oğlum ben bu kadar şeyi nasıl çıkaracağım? Ne oluyor? Sakın ha.
Belki açmamışlardır kilitli odayı.
Yorgun. Yorgun adamlara çöktük. Şimdi şöyle yapacağız. Bu katlanmıyor. Bu katlanmıyor. Bu katlanmıyor. Çok güzel. Ben şu bataryaya bir şey atayım da geleyim.
Oo. <laughs>
Kırmızı mı?
Hem de şeyde duruyor. Aslan.
Nasıl siktir.
Ha, ben inecektim oraya.
Vay vay vay.
Bunu nasıl görmemişler lan?
Ben inecektim oraya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasıl sevindi bak. Ulan var ya.
Araba odayı açmışlar.
Bunlar adamları toplayamamış ki doğru düzgün. Çantamı şuraya atıyorum. Yasin'e bak ameliyat yapıyor ya.
Yatı yapacağım da.
Kahraman konferans açmışlar mı?
Burada sağlam bir tane elli beşlik altı level beş level kask var. Şu çantayla sarıyı alacağım. Onun dışında bir şey yok. Şunu bir güvenlik kasaya atayım. O yeleği, yeleği alabilirsin. Onu direkt giy üstüne.
Bunu mu?
Aha. En azından
Adamları gasp ettik ya harbiden.
Oğlum kırmızıya bitmiş ya bu.
ikisi, seninki de ya güncelleyeceksin zaten. Üstündekini de üst...
Ama tamir edilmez, sıfırlanmış bu.
Dejavu oldum. Aynı şeyleri <laughs> yapıyoruz şu anda.
Ben de yapayım yapmayayım arada kaldım biliyor musun?
Yap yap siktir et. Nereden geliyor lan o ses?
Hala gazda.
Gaz.
Gaza şu buradan gaza dönelim. Gazın çıkışı başın olacak.
Ön, ön bahçede gibi. İçeri girdi. Kapıdan içeri girdi Yasin.
Ya orada bir arkaya geçti ama dikkat edin. Ön ön kısma geçti. Can, sağlık basıyor. Kasaların olduğu yerde. Küçük küçük kasalar var ya. Çekmeceler. Kapı açtı. Burada bu katliam yapmış lan. Aynı be. Kapıyı kapattı piç. Bir daha açsana. Gaza sallayacağım. Orada orada. Sıkışsın ibne içeriye. Aç kaç hemen.
Dur.
Ömer sen o kapıyı tut.
Hı hı, ben de.
Çıkabilir dur.
Yok. altı level kaskı var. Atamadım. Kapattı hemen. Bir de açıp kapatsana hemen. Ama
Ya of!
lan nasıl vurdu seni?
Camdan vurdu ya.
Burayı deniyor. Kapıyı kim açtı? Ha, o açtı. En sağa geçti. Bir daha çıkıyor.
Bombayı soktum.
Soktum da arkaya dolandı.
Sana geliyor, sana geliyor. En dibe geçti. Dipte. Sola geldi tekrar sende.
Bomba çekti.
Bana atıyor bana. Aa, hep altı level boşa gidiyor ya. Bütün mermileri boşa attırdım bana. Oğlum bayıldım lan o.
Ha. First kit'i vardır ya.
Arkadaş. Ulan bu şeyde yanan kahraman abi oldu be. Abim. Kusura bakma. Alo. Nerede?
Alo, mikrofon kapalıymış ya.
dokuz yüz altmış. Hmm. Çanta lazım ya.
Bir küçük küçük var.
Sende var mıydı? Senin cesedin nerede?
Benim dışarıda bir yerde. Şeyde.
Ya şuradan ölmüşsün.
Pencerenin karşısında.
Ben s- buradan buradan ölmüşsün.
Pencereden vurdu ya.
Yani bir şey diyemiyorum buradaki şeye. Buradan adam seni nasıl vurdu?
Camdan. Tam kaçarken camdan şey yap.
Ama bayağı kaçmışsın sen.
First kit'i var bak.
Evet.
Bu yüzden kalktı. Şundan dolayı.
Çantası bence bunun üstlerde bir yerlerde.
Atmıştır bir yere.
Bu kimin çantası?
altmış olabilir bir yere.
Baksana abi, etraf şey dolu ya.
Ee,
Bir şey diyeceğim. Zırhın bitmiş senin. Alayım mı yine de?
Bittiyse almana gerek yok. Boş ver.
Ya da aldım yine. Var, kullanırsın. Genç adamsın. Bu kadar sağlık niye aldın sen? İki tane büyük sağlığın var. Çanta çıkmadı mı Ömer bundan?
buradan aldım ben. Bir tane vurmuş adam burada.
Hayır, bunun çantası burada bir yerdedir oğlum o zaman. Bu çantasız olamaz.
Bence de üst katlara falan bakın ha.
Adam kaç tane adam vurmuş burada? Kutuların içine mi içine mi bıraktı? Ne yaptı acaba?
Sakladı ne bir yere bence. Oo, Ömer tadilat yapıyor başka adamda.
Ayıpsın.
Yukarıda da adam vurmuş oğlum bu. Baksana ya. Vay ananı avradını.
Benim kas şeyi at, zırhı at ya. Onlardan doldur.
Ya alayım ya. Ha.
Adam toplayamadan öldü be.
Adam hangi birini top baksana M altmış iki çıktı otuz tane. Şey yere silah atmış bu bir tane yere. altı yüz elli bin silah.
Çüş.
Şarjörü yok.
Zaten kapıyı açtı. Bana spreyi attı. Ağzıma sıçıyordu az kalsın. Sabaha kadar.
Ya. Girer miyiz?
Giriyorlar.
Kanka kapının ağzında bekleyelim. Arkada bir ağaç var. Onun üstünden direkt görüyor. Biri açılın.
Biri kapıyı kapattı üstüme.
Ben ilk ben girdim zaten de. Ee, bunlar beklemiyor kanka. Ben yok ya.
Açabildin aç ya.
Bu kilitli kapıyı tercih etti de.
Geldi.
Aha. Aha. Yani kaç keredir aynı ibneliği yapıyorsun bana.
Bence fight zamanı. Kapıya mı kesilsek ya? Sen nereye bakıyorsun?
Aşağıdayım da ben.
Bizimkiler yer o.
Burada oğlum burada biri var lan. Ba- kapı sesi geldi mi başka?
Orayı işaretlediler zaten bir ara.
Ay ben de bir sürü şey buldum ya. Bunları nasıl yap? Adam aynen orada.
Oğlum bu içeri mi girdi de oraya döndü?
Olabilir.
Vallahi hemen sağımda benim adam aynen.
İnternet gitti geldi, duyuyor musun?
Duyuyorum.
İnternet gitti geldi.
Sizin internetlerde... Siz aynı bölgede misiniz şeylerle, kahramanla?
Bizim adam ölmüş lan.
Bir işaret atıyorlar ama arkadan herhalde bir darlıyor biri bunlar. Ya şu adam içeride mi dışarıda mı onu an... Herhalde dışarıda bu. Geliyor bir yerden.
Evet. T.
Yo, aldım. Ya al... Aynen ben aldım.
Güzel.
Çok pis seri attım ha. Kanka sağda tekrar var bak şu dip tarafta.
Tamam.
Bunu darlıyorlar ama. Aşağıyı falan açtınız mı? Aşağıya sen mi indin Ömer?
Ben, ben inmedim aşağı.
O zaman açmıştır bunlar. Bu kapı kilitli ya.
Yasin bak ne buldum.
Hayda. Nereden çıktı lan?
Burada duruyordu.
Vallahi oğlum sen bu ara çok bulmaya başladın. Akıyor be. Maşallah.
Maşallah diyelim aynen. Hissettim ama biliyor musun? Burada millet, milletin dışarıda bulamadığını buluyoruz ya.
Beğenmezsin bir de.
Şey kasada bulamadığını buluyoruz.
Vallahi kasalar boş. Maşallah her deliğe bakmışsınız. Hep bir yerde dönmüş oyun. Bizim adamlar çıkmış mı ölmüş mü?
Çıkmış. Bir tane.
Çıkmış.
Bir kişi öldü bizde.
Birisi ölmüş. beş milyon oldu mu?
Beş buçuk.